Ay. Yalnız kızlar bir acayip oldu ha.
Vallahi gece falan da ortam tam oldu yani. Ya Çakiye halanın kalbi falan yoktu mu? Bak bir de korkudan öldürmeyelim kadını. Ay yok ya, senden benden sağlama, ona hiçbir şey olmaz. Emre, sakın kıpırdamayın.
Ne oldu ya?
Arkanda geldi.
Hala mı geldi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kim, kim, kim geldi ya?
İlker. Oğlum sakın arkanı dönme bak. Yemin ediyorum taş olursun bak.
Kanki bak ne olursun şaka yapma. Zaten incin top oynuyor burada.
Keşke şaka olsaydı İlker. Aşkım, aşkım, aşkım sakın, sakın bakma arkana, sakın, tamam mı?
Hayatım ne var arkamda?
Dön ve kendin bak.
Gel saçmalama İlker ya.
Ne dedesi? Benim ben.
İlker çok komiksin ya. Oh, içimin yağları eridi.
Ama hayatım aşk olsun yani ya. Benden intikam alıyorsunuz değil mi böyle yaparak?
<laughs> Yalnız Ayaz gerçekten çok inandırıcı olmuş.
Ay vallahi ha. Çok da yakışmış. <laughs> Ay benim sevgilime her şey yakışır ya.
Öykü sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ya da senin suratın niye asık?
Ya bu sakal çok kaşındırıyor ya. İlker gitse daha iyi olmaz mıydı?
Hayır hayatım ya. Dayan biraz ne olursun. Ben burada ikimizin mutluluğu için uğraşıyorum. Sen ne söyleyeceğini biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ama inanmayıp tekrar söyleyeceksin nasılsa. O yüzden başla.
Ey fani! Gündüz de huzuruma geldin. Sana işaret yolladım ama anlamadın. Madem geri geldin, şimdi beni iyi dinle. Sen bu genç aşıkların arasına karaçalı gibi giriyorsun. Girme. Eğer bu gençlerin peşini bırakmazsan ahir zamanda takipçin olurum. Başından dert, kalbinden elem eksik olmaz. Seni ömrümce lanetlerim.
Bu kadar abartayım mı?
Vallahi elinden geldiğince abart. <laughs> Hadi biz yok olalım da sırası gelince aksakallı Ayaz dede sahneye çıksın.
Necmiye, dayan. Az kaldı. Dayan.
Öykü.
Efendim aşkım.
Ya benim içim hiç rahat değil.
Nasıl ya? Vaz mı geçelim diyorsun?
Evet, vazgeçelim. Çocuklara söyle gidelim. Ya zaten ben çok sıkıldım bu kostümden ya. Her tarafım kaşınıyor.
Tamam aşkım ya. Dayan. Sık dişini azıcık. İşimiz bitsin. Ben eve gidince kaşırım seni, tamam mı? Sen şimdi böyle içinden repliklerini söyle. Ezber yap.
Of.
Ay Allah'ım ne rüzgarlı bahçeymiş be, yürü yürü bitmedi. Ay öldüm öldüm. Ne oldu be? Ay destur. Ay destur. Necmiye kızım tekin yer değil burası. Ay. Ay. Ay geldiler. Ay geldiler. Ay beni almaya geldiler. Kış. Allah bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah.
O kadına ne oldu öyle ya? Bizim setten biri miydi?
Yok abi, herhalde çekimi merak eden vatandaşın biriydi.
Yok. Bu hala gelmeyecek galiba Burcu ha.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Sen kimi arıyorsun?
Abimi arıyorum ya. Kafayı yiyeceğim ya. Telefonu hala kapalı. Cevap da vermedi. Ay yine ne işler peşindeyse.
Size tavır yapıyor. Sabret biraz. Dayanamaz açar zaten sonunda. Merak etme sen.
İnşallah.
Ya Öykü, ben çok kaşınıyorum.
Şşt, sus.
Susmus nereye kadar? Yeter.
Ne oluyor Ayaz ya? Ya niye çıkarıyorsun sakalı?
Sayende kafayı yedim ya. Halama tuzak kuruyorsun, beni de alet ediyorsun.
Ya... Ya dursana, çıkarma kıyafetleri. Hala rahat duruyor sanki, sürekli bizi ayırmaya çalışıyor. Of aman be yeter. Ne de ben olurum. Git sen. Sana kaldık sanki. Sinir. Nasıl oldu mu?
Ben ağacın dibine gidiyorum. Halamı orada bekleyeceğim.
Ha bir de ispiyonla bizi.
Ayaz! Ayaz! Ya Ayaz! Ayaz! Şşt! Bak, bak duyuyor mu hiç ya? Ayaz! Bekler misin ya? Ayaz! Of of! Ya sana diyorum.
Ya ben seni niye ispiyonlayayım? Bir yalan bulurum, peşinden merak ettim çıktım, ne işim var burada falan derim. Sen git saklansana.
Peki, peki sonra ne olacak ya? Eve geri gelecek, bizi ayırma çabaları kaldığı yerden devam edecek.
Konuşurum ben onunla.
Yalnız Çaki Hala'dan bahsediyoruz. Paketleyip yollar seni. Sen ayrılalım mı istiyorsun ya?
Ya ayrılmayacağız merak etme. Ama takmak istemiyorum bunu. Kaşındırıyor.
Tamam, tamam ben takarım. Sen git saklan.
Saklanmayacağım ben.
Ayaz, bazen kalbimi çok kırıyorsun.
Ya mantıklı düşünürsen kalbin kırılmaz. Yaptığımız çok saçma.
Ben mantıksızım yani.
Yaptıklarına bakılırsa
Ben bütün bunları biz ayrılmayalım diye yapıyorum. Seni çok sevdiğim için. Senden ayrılırsam buna dayanamayacağım için yapıyorum. Ve sonunda saçmalayan ben oluyorum, öyle mi? Tamam Ayaz ya, ben gidiyorum. Yarın gelir kızlarla eşyalarımı toplarım.
hiçbir yere gidemezsin.
Ya bırak beni ya, halamla mutlu mesut yaşasan.
Sen olmadan ben mutlu olamam ki. Herkesi karşıma alırım senin için. Hiç kimsenin gücü yetmez bizi ayırmaya. Halamın bile.
Hani bir daha öpmeyecektin.
Kestik.
Kim ya? Ne oluyor ya?
Ne bileyim ben.
Ha?
Ne yapıyorlar bu? Aa. Bunlar kim?
Kusura bakmayın. Güzel aşk sahnesiydi. Bölmek istemedim.
Siz kimsiniz ya?
Hayırdır ya? Sizin ne işiniz var burada? Röntgenci misiniz yoksa?
Asıl sizin ne işiniz var burada? Burası bizim setimiz, çalışıyoruz. Dizi çekiyoruz.
Peki bu ağaç ne?
Sanat ekibimiz yaptı. Mumları kim yaktı? Hoş, tam istediğim gibi olmuş.
Neyse gençler. Biz gidelim hadi. Kolay gelsin.
Ya hocam merhabalar. Benim bir tane kafem var da ben orada pizza falan satıyorum. Hani eğer böyle e, set için mekan falan lazım olursa lütfen bana bu karttan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar size de iyi çalışmalar. Eyvallah. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Bekleyin lan!
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Öpmeyeceğim demiştim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.